Herkese selam arkadaşlar. Yaklaşık bir hafta önce yurdun vlogunu çekmiştim. Şimdi yurttan taşınıyorum. Onun vlogunu çekeceğiz. Şimdi odamın toplu haline bir bakalım beraber. Çok toplu sayılmaz ama nispeten toplu. Şu paketi götüreceğim. Bunu götüreceğim. Bilgisayar çantam, valiz. Şimdi bur- buralarda ne var? Şurayı götüreceğim şöyle. Burada önemli olan eşyalar var. Mesela sünger, bulaşık deterjanı, kahvaltılıklarım ve Pringles. Olmazsa olmaz Pringles nasıl bir essential diye soranlarınız olabilir. Ben yedi yirmi dört Pringles yemiyorum öncelikli olarak. Yarın Galatasaray'ın maçı var. Bunu bir ay önce falan aldım. Yarın Galatasaray maçında onu yiyeceğim. Burada ne var? Burada mutfak eşyalarım var. Burada bilgisayarım, elektronik eşyalar. Burada nevresimden tut, kalan eşyalar, artı başka ne vardı ya? Bornozdur, havludur falan hepsi burada. Tüm her şeyi buraya koydum. Buna yorganla yastığı koydum. Zaten kapladı bunu. Burada da ayakkabılarım var. Ayakkabı valizi. Şurayı bir yere sığdıramadım. Bugün ayın on yedisi. yirmi beşinde burayı boşaltmam gerekiyor. İşte on yedisinden yirmi beşine kadar da nereden baksan işte yedi sekiz gün var. İşte her gün işten dönerken buradan bir torba eşya götüreceğim. Bir torba eşya götüreceğim. Burayı böyle silip süpüreceğim şurayı. Kirli eşyaları da yarın falan götürürüm herhalde. Tüm eşyalar bu şekilde. Birazdan Erdem gelecek ve yolumuza bakacağız. Of, kurtuluyorum sonunda ya. Kardeşim hoş geldin.
Ne alıyoruz?
Kanka şurayı alınca bitiyor aslında. Şu mutfak eşyası, bunu dikkat edeceğiz sadece taşırken.
Şunu alacağız değil mi?
O alabilirsin kanka yani. Önce asansörün oraya taşıyalım hepsini. Sonra da
Başka bir şey ben almayacağım bunu. Götürmeyeceğim mi?
götüreceğim de.
Tamam götürelim.
Götürek mi?
Sığar, sığar canım.
Sığar mı? Şey, Haluk'un eşyaları da gelecek ya, ondan dedim.
Tamam. Oğlum gerekirse alacak başka bir şey var mı burada?
Götüreceğim ben onları. Şu an yok kanka, bakayım.
Bitti mi? Bu kadar mısın sen?
Evet işte gidiyoruz bir şey demeden.
Sandalyeyi elinde mi taşıyacaksın sonra?
Bu sandalyeyi kanka ya biri gelip satacağım bırakacağım ya da aşağıya götüreceğim. Aşağı bırakacağım.
Taşımayacaksın.
Bugün internet geldi kanka. Yarın maç bizde. Kanka. Şunu non-stop çalışıyor ya. Maşallah.
Şeyi de, şeyi de düşünmüyordum bu arada ya. Gelirken eşyaları falan en azından aşağı getirirsin de yükleriz gideriz.
Kanka benim yeni...
Hani böyle bir ne bileyim bir şey yapıyordun sen, çekingen falan davranıyordun ya şey boyunca, hafta boyunca ya kanka uğraşma etme falan filan. Ondan sonra yüz verdim.
İşte pazar...
Sana yüz verir vermez geliyorum dedim.
<laughs>
Ondan sonra muam şey ilk yazdığın şey kanka belim ağrıyor, yukarı çıkar yukarı çık da bana bir yardımcı ol yani.
Kardeşim. Kanka işte ben bu çekingen davranışlarımdan sonra belimi sakatladım.
Yukarı çıktık sonra çocuğun katına çık. Vallahi gidiyordun ha.
Gidiyorum lan.
Vallahi
Ah.
beklenmeyecek şey değil bence.
Ah.
Ah, kırdım beni goddammit.
Sikim bu şey.
Laptop. Oğlum tam Tetris'te yer dolacakmış gibi hissettirdi çünkü. Ah.
Uzak.
Kemer takmasam olmaz mı ya? Ötme.
Nerede bunun
Baba selamünaleyküm.
Oo, kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük. Bu kadar mı lan?
Ha bunlar işte.
Süngeri ne yaptın?
Şurada işte.
Ha tamam, sünger. Sünger de var. Tamam. Şunu görmedik.
Böyle bu elimden tutacağım zaten.
Kanka o zaman şöyle yapalım. Yatağı ikiye bükebiliyoruz mu? Hah yaşa. Kanka o zaman bence zor olur. Dörde bükemezsiniz onu.
Hafif bir şey.
Patladı.
Bir şey olmaz ya. Yatak patladı.
<laughs> Bum.
Daha kullanamaz mı?
<laughs>
Elin ezilmiyor değil mi?
Aynen.
Aa.
Onu oradan sokabiliyor mu? <laughs>
<laughs> Aa.
Yok sokamıyoruz.
Şunu, şunu alayım ben.
Dur, dur. Bir de orada. <laughs>
<laughs> Aa.
Kanka buradan.
Parça arttı ya.
<laughs> Bugün Haluk bisikletle ceza yemiş.
Ne cezası yedin abi?
Şimdi tam önünden geçeceğiz. Ceza yediğim yeri göstereceğim.
Şey mi?
Ya Baustelle bisiklet yolunu daraltmış. Otobüs durağı var bir de orada.
Aha.
O aradan geçerken bisikleti inip elimle götürmem gerekiyor.
Aha. Yaya yolu.
Ee, maalesef yirmi beş euro ödedik evet.
İşareti var. yirmi beş. Ben de bir kere benim de bir kere şey yemişliğim var.
Nakit almışlar bir de.
Ee, polisin geçiş hakkına uymadım. Polisin önünden geçiş üstünlüğü polisteyken polisin önünden geçtim. Polis beni hemen arkamdan gelip durdurdu, ceza yazdım. Ben de yirmi, ben de yirmi beş euro yemiştim. Burada enge, engelli yerine mi gir diyorsun?
Direkt şuraya girsen ya, engelli yerine.
Evet,
Direkt engelli yerine onu.
Bence girmeyeyim engelli yerine.
bir tane Behörde bize denk gelir abi.
O kadar da o kadarına da gerek yok be birader.
<laughs> Kapının önüne park etsen. <laughs> Biraz çanta girdi sanki ya.
Biraz girdi sanki.
Ha biraz.
Bir tık ucu. Ya da şurası mı yine var?
Orası zaten vardı.
Şurası mı?
Çünkü daha önceden de sökmüştüm. Bak çıkmış olsa orada çıkabilirdi. Çıkmadı.
Kanka yeni nazar, depolanmış nazar çıktı bu ondan sonra.
Şunu şey yapsa kapı kapı.
Oturuyoruz yoksa hepsini indiriyoruz mu?
Bir indirelim bence hepsini.
Nereye?
Aa buradan girebiliriz lan. Haluk.
Garajdan değil mi?
Garajdan girebiliriz.
Aa bahçeye gidiyor direkt.
Evet.
Peki bir şey. Çantayı götürdün mü?
Götürdüm götürdüm.
Almadım bir şey.
Aç mısın?
Biraz.
Bir döner alalım.
Akşam yemeği yemedim. Hı?
Bir döner alalım sana diyorum.
Eyvallah kardeşim.
Müesseseden kardeşim.
Rüşvet.
Müesseseden.
Döner yemekte fayda var.
Evet. Gidelim mi, paket mi yaptıralım?
Nereden yiyelim?
Tam
Gencay,
Kanka şeyde.
karşımızda.
Gencay'dan mı yiyelim?
Şeyde yakın güzel bir yer var.
Gencay aynen.
Gencay'dan mı yiyelim?
Bu adam buraların müdavimi kanka.
Gencay'da bildi hemen zaten.
Hayatımızı, hayatımızı kuryelikle harcadık.
Aa, doğru doğru.
Gençliğimiz gitti.
Bu adam hakim zaten genel. Dresden'in neresinde ne var?
Aynen. Balkonda yaşıyoruz. Bunu nasıl sabitliyordu ya Hilert? Ha dur şuraya şey yapıyordu sanki. Erdem nasıl mekan? Güzel. Var mı Nazo gibisi? Poz kesme, poz kesme.
Gel gel.
Oğlum Benfica'yla Jose Mourinho'nun anlaştığı söyleniyor. O konuda ne düşünüyorsun?
Oğlum o kadar kötü ki Bruno Lage'ı kovmuşlar.
Ya bir şey değil mi? Bence buna soruşturma açılması lazım lan bu ama Şampiyonlar Ligi'nden Benfica'ya eletiyorsun sen takımı.
Evet. Sonra Benfica'ya gidiyorsun.
Sonra Benfica hemen ar- arkasından Benfica'ya gidiyorsun.
Çok büyük, çok büyük oçluk.
Yani ısmarlayasın varsa bir ayran ısmarlayabilirsin.
Anlarız abi.
Ismarlarız kardeşim. Nedir ki?
Bir ayran dedi.
Nedir ki yani?
Nedir ki kardeşim, sana
Hatta iki tane ayran bile ısmarlayabiliriz.
Benim benim hakkımı ödeyemezsin değil mi?
köle olsun. Yok ödeyemem.
İki tane ayran bile ısmarlayabiliriz.
Oğlum bu fıtık halimle geldin yukarı taşıdın eşyaları.
O diğerini kendine ısmarla. Oğlum, oğlum tabii taşırız lan deli.
Ödeyemem kardeşim.
İyi, iyi ki varsın abi.
Aa, kamera kapalıyken diyordu ki o şerefsizsin var ya Erdem sen.
Teşekkür ederiz.
Kamera kapalıyken yüzsüz yukarı çağırıyordu. Aa kamera açıktı orada da.
Ne, ne yazmıştım ben sana?
Yüzsüz it mi demiştin? <laughs> Ne yazmışsın?
Biraz. Bana demiş ki kanka çıkarken yaz son bir kez toplu, toplayayım etrafı. Şimdi çıktım yirmi dakikaya gelirim gibi düşün demişim. Aşağı eşyalarınızı indirirsiniz ona göre demişim. Ya yirmi dakikaya göre indirirsiniz demişim.
Tamam. Ben de demişim.
Bu, bu yüzsüz de demiş ki bana yardım etsene kanka yukarıda belim ağrıyor.
Gayet naçizane bir
Beli arıyormuş abi adam.
Ben de ben de çok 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 doğal bir tepki vermişim burada.
istek bu.
Demişim ki vay a-
Abi bizimkiler geldi abi. Buyurun biraderler. Eyvallah abi, çok sağ olasın.
Abi teşekkür ederiz.
Buyurun, afiyet olsun.
Abi, eyvallah.
Sağ olasın.
çok teşekkürler.
Eyvallah, teşekkürler.
Afiyet olsun. Ha, kayıtta mıyız? Şu dolapları siliyordum ben de.
O kanka o üst tarafı sildim ben.
Ama yine iki elden bir çok çok alırız ya. Bunlar çok şey mesela.
Kanka bu çöp.
Vallahi bizimkiler de selamı var abi.
Aleykümselam kankam.
Sen de selam söyleyeyim.
Abi bir şey söyleriz ya, daha çok yaparız. Yeni evdeyiz ya.
Sizinkilerin yeşil pasaportu var mı?
Aga be, yok işte.
Ay be, benimkilerin de.
Böyle bir durumda yani.
<laughs> Kanka olay garipliği şu. Selin'in annesi geldi mesela. Benim yurda da geldi.
Aha.
Ondan sonra ama mesela benimkiler daha gelemedi.
Abi o çok kötü bir şey ya.
Yeşil, yeşil pasaport şeyi ya.
Abi o çok kötü oluyor ya.
Evet.
Çok büyük ve bizim memlekette bu adaletsizliği çözmeye niyetli hiç kimse yok.
Bu adaletsiz değil ki. Ülkenin şeyi. Adamlar da ne yapsın? Kendilerini koruyor yani.
Ya yine de eee şey bir adaletli bir vize prosesi olsa bak ona katılacağım.
Kanka adaletsiz olduğunu düşündüren ne?
Ya işte bizimkilerin bence vize alamama durumu mesela.
Kanka işte adaletsiz değil. Adamlar sadece ihtiyatlı. Anladın mı?
Yani doğru. Ya.
Bence yanlış yani. Bence de bu kadar olmaması gerekiyor. Yani o kadar para veriyorsun. yüzde altmış mı? Kaç? Vet oranı bayağı fazlaydı Türkiye'nin. Herkesi gönderdik. Şimdik. Bu o kadar saçma bir lamba ki. Bak. Boyuna bakın şimdi. Boyu burada. Böyle saçma bir lamba olamaz. Ama şu lambalar güzel. Tatlı aydınlatıyorlar. Evet. Odayı şimdi yerleştirmek kaldı. Neredeyse her şeyi getirdim. Hepsini şimdi yerine yerleştireceğiz. Şu valiz çok göz korkutucu. Bu ayakkabıları ne yapacağım ya? Bir sürü ayakkabı getirdim ama ayakkabıları koyacak yerimiz yok. Ayakkabılık almadık daha. Ama neyse dışarı atarız ya. Poşetle hepsi zaten. Şimdi size ne göstereceğim. Bak. İzle. Bak bak. Bak. sekiz yüz doksan, sekiz yüz otuz. Bas oğlum. Bas. Bas. Görüyor musun abi? Almanya bizi kıskanıyor, kıskanıyor. sekiz yüz doksan megabit internet. Bunu en son ODTÜ'de alıyordum herhalde. Uzun zamandır da bu tarz bir şey kabloyla bağlanıyordum işte ODTÜ'de yurttayken. Öyleyken alabiliyordum. Şu an kullandığım, önceki kullandığım yurtta da aslında bin megabit'i destekleyen internet vardı ama benim modemim desteklemiyordu bunu. Ama bu modem destekliyor. Baksana zaten uzay mekiği gibi. O yüzden bu bunu da şey aldık. on iki aylığına yirmi euro bin megabit internet. Sonrasında altmış beşe yükseliyor. Ama şey dedik işte bir yıl boyunca tüm paketlerin fiyatı aynı. Biz bir yıl boyunca bunu kullanalım. Daha doğrusu adam teklif etti. Bir yıl boyunca bin megabit kullanın. on ikinci aydan sonra iki yüz elliye düşürelim dediler. Evet, biz de okey dedik. on numara taktik dedik. O şekilde yapıyoruz. Burası Haluk'un oda. Gençler Birliği forması ulan çok güzel formaymış ya. O da yarın burada yatacak ilk defa.
Ya ya banyonun ışığı içeride olur mu ya? Buna alışana kadar herhalde iki ay geçecek. Banyomuzu temizledik. Gıcır gıcır, bıcır bıcır. Birazdan ilk siftahı duş alarak yapacağım banyoda. Şimdi odamızı yerleştirelim gari. Evet, sonunda bitti. Odamız nispeten hazır. Yerleştim. Yataktaki şeyleri alacağım ve bitecek. Ayakkabılık lazım bir. Şunu açacağım sonrasında. Tamamım ya. Artık yaşanır yani. Rahat bir şekilde. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.